İyi geceler bebeciğim.
İyi geceler abiş.
Hadi bakalım iyi uykular, tatlı rüyalar.
<laughs> Çok güzel rüya göreceğime eminim abiş.
Ben çıkıyorum yukarı.
Sıcacık örtü. Oh.
Ve sabah olur. Sabah mı olmuş? Ay düştüm düştüm. Ay ayaklarım, bacaklarım of. Ay kalkayım şöyle yavaş yavaş.
<laughs> Abiş, ne oldu? Ben de biraz hasta gibiyim.
Düştüm düştüm neyse. Hasta mısın bebe? Hı, bakayım neyin var?
Bilmiyorum.
Aa, ateşin var. Yanıyorsun, hemen seni doktora götürmeliyim.
<laughs> Tamam.
Hadi bebeciğim gel.
<laughs>
Bebeciğim biraz moralin bozuk gibi. Giderken şöyle bir şarkı söyleyelim mi?
Evet, evet.
Belki neşen yerine gelir.
Evet, evet.
Hadi doktor şarkısını söyleyelim.
Doktor, doktor baksana, lambaları yaksana. Bebe çok hastalandı, ateşine baksana.
İşte geldik.
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Aa çocuklar, bebe hasta mı oldun sen? Gel hemen şöyle yat, muayene edeyim seni. Evet, neler oldu bana anlatır mısın Pepee? Tam olarak şöyle oldu. Aslında hiçbir şey yoktu. Akşam yattık, uyuduk. Sabah bir kalktık, bebe hasta. Ateşi var, hemen getirdim buraya. Bir de ben ranzadan düştüm, biraz bacağım acıyor. Tamam, sana da bakarım, merak etme Pepee. Önce bakalım bir bebeğe. Bir dinleyelim seni. Şimdi sırtını dinleyeceğim. Öksürdüğün kadar yoksun bebe, iyisin aslında. Dön bakalım. Hı. Şimdi ateşini ölçeceğim. Merak etme, hiç canın acımayacak.
Tamam.
Oo, ateşin çok yüksek. Hiçbir şeyler yiyip içtin mi tatlım?
Yemedim hiçbir şey.
Bir şeyler içtin mi peki?
Hiçbir şey de içmedim.
Biraz halsiz de düşmüşsün çünkü. Ateşin yüksek. Ağzını kocaman aç bir tanem.
Aa!
Evet. Tamam. Şimdi kapatabilirsin. Bir de tansiyonunu ölçeceğim.
Gayet normal. Biraz ateşin yükselmiş, halsiz düşmüşsün. Mevsim geçişlerinde bunlar çok normal. Öncelikle sana bir ateş düşürücü iğne yapalım. Canın acıdı mı?
Yok yok, acımadı.
Süpersin. Ve sana bir serum takacağım. Kulaklarına da bakalım. Acaba kulak enfeksiyonu mu? Temiz görünüyor. Bu tarafa da bakalım. Bu taraf da temiz. Birazcık burada dinlenmeni istiyorum. Serum bitene kadar burada yatacaksın.
Tamam.
O seni birazcık kendine getirecek.
Tamam.
Ateşinin de düşmesini bekleyeceğiz. O sırada ben de gidip bir abine bakayım.
Tamam. Doktor Niloya ben biraz süt içebilir miyim?
İçebilirsin tabii ki.
Teşekkür ederim.
Hem serumun da bitti zaten. Kardeşin dinlenirken şimdi sana biraz bakalım. Tam olarak nasıl oldu? Sabah uyandım. Uyanırken bir baktım düşmüşüm yerdeyim ama çok bir şeyim yok. Birazcık bacağım acıyor. Bir bakalım. Yürümende bir aksaklık, bir bozukluk var mı Pepee? Hayır yok doktor hanım. Sadece ufak bir çizik var. Onun için bir yara bandı yapıştıracağım. Önemli bir şeyin yok Pepee, üzülmene gerek yok. Birkaç güne iyileşir bu çizikte. Yara bandını yapıştıralım. İşte oldu. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Daha iyi misin bebeciğim?
Tabii tabii.
3 gün sonra bana kontrole gelin, olur mu?
<laughs> Tamam tamam.
Şimdi de kontrole gidiyoruz bebeciğim. Hadi bir şarkı daha patlatalım.
Yaşasın.
Doktor doktor baksana, lambaları yaksana. Bebe çok iyileşti. Çok teşekkür ederiz sana.
<laughs> Çok güzel söyledin sen de abiş.
Teşekkür ederim.
Doktor doktor baksana, lambaları açsana. Bebe çok iyi. Teşekkür ederiz sana.
Ne kadar güzel söylediniz çocuklar. Belli ki çok iyileşmişsiniz siz.
<laughs> Evet evet.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.